Ve özgürlüklerini kontrol eden bir denetim mekanizması kurulmak istenmektedir.
Evet, İzmir'de e, İstanbul'a yola çıkacağım ama gezmeye geldim ve e, sokak hayvanları için bir protestoya e, şahit oluyorum şu an.
Yeryüzünü paylaştığımız diğer türlerin yaşam alanlarından koparılması ve tecrit altında tutulması hiçbir ad, hiçbir bahane altında kabul edilemez.
Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar.
Tüm canlıların özgürce yaşama hakkı vardır ve bu hak hiçbir devletin, hiçbir belediyenin ve hiçbir insanın inisiyatifinde değildir. İnsanın diğer türlerden üstün olduğu iddiasını ve insanın diğer türlerin yaşamları üzerinde tahakküm kurma küstahlığını tanımadığımız gibi insanın çıkarlarını öne sürerek hayvanların yaşamını cehenneme çevirecek olan yasa tasarısını ve uygulamaları da tanımıyoruz. Kısırkaya toplama kampına tek bir domuzumuzu dahi vermeyeceğimizi buradan duyuruyoruz. Sizleri de sokaklarda ses vermeye, protesto etmeye davet ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Çevre Komisyonu üyesi milletvekillerine ulaşarak gerek telefonla, gerek maille, gerek sosyal medya aracılığıyla sesinizi duyurmaya davet ediyoruz. Son kafes kırılana dek.